Şehzadem, pek bir kederli gördüm sizi. Yoksa Manisa'ya gideceğinizi mi hayal ediyordunuz?
Boyundan büyük laflar etme Rüstem. Benim hayallerimin zerresi dahi senin gözlerini yakar, kör eder.
Hünkârımız sizi bekliyorlar.
Hünkârım,
Hoş geldin Mustafa'm.
sizin için değerli taşlar getirmiştim. Ağalar vermiş olmalı.
Aldım. Muazzam taşlar. Onlara şekil vermek için sabırsızlanıyorum.
Buna sevindim. Hünkârım,
Rüstem Paşa ile konuştum. Hazırlık yapacak. Cuma namazından sonra ava çıkacağız. Sen, bütün kardeşlerin. Hep beraber biraz at biner, ok atarız.
bunu çok arzu ederdim. Ancak eğer müsaade buyurursanız ben artık sancağıma dönmek istiyorum.
Şehzademiz hünkârımızın yanına gitmişler sultanım. Başka da bir haber yok.
İnşallah şehzademiz hislerine mağlup olup vaziyeti daha da kötü bir hale sokmazlar.
Hissetmiştim sultanım. Belliydi kötü şeyler olacağı. Daha beter olmadan gidelim buradan.
Felaketi çağırıp durma hatun. Bizimki sadece bir umuttu. İmkansız da olsa bir ihtimal. Olmadı. Zaten hakkımızda hayırlı bir karar verilse şaşardım.
Hürrem ve taifesi de şaştı bu işe.
Doğru vallahi. Onlar Şehzade Bayezid'i istiyordu. Belli ki hesapları tutmadı.
Hürrem'in hesabına, kitabına akıl sır ermez Fidan. Lakin haklısın. Hiç değilse taht sancağında Selim gibi basiretsiz bir şehzade olacak. Böylece aslanımın kıymetini daha iyi anlarlar.
Bir müddet daha burada kalırsın diye düşünmüştüm.
Amasya sancağı malumunuz. Boş bırakmaya gelmez. Ayrıca şükürler olsun ki sizi, kardeşlerimi sıhhat içinde gördüm. Bu kadar kafi.
Madem öyle istiyorsun.
Eğer bir gün sizi ağırlama şerefini bana bahşederseniz hünkârım, ava Amasya'da çıkarız. Av için muazzam bir yer.
Gelirim elbet. Mustafa'm, bugün ilan ettiğim kararım hakikati değiştirmez. Sen her nerede olursan ol benim oğlumsun. Şayet gün gelir de emri hak vuku bulur, ben bu dünyadan göçüp gidersem, tahtıma kimin geçeceğini ancak ve ancak Yüce Rabbim bilir. Ve ancak o karar verir. Ben değil.
Bugüne kadar hünkârım, size layık bir evlat olmaktan gayrı hiçbir lütuf istemedim. İstemem. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Hala inanamıyorum. Babam ben varken nasıl oldu da Selim abimi seçti?
Ondan daha başarılı olacağına eminim.
Abin hakkında böyle konuşma Bayezid. Omuzlarına hayli yük bindi. Hep birlikte ona destek olmamız lazım.
Validem de böyle söylüyor.
Yarın beni yolcu etmeye geleceksiniz değil mi?
Ne yolcu etmesi? Nereye gidiyorsun ki?
Amasya'ya dönüyorum Cihangir. Zaten senin için gelmiştim. Merasim bittiğine göre yol göründü.
Hayır gitme. Yakında beraber ava çıkacağız. Konuşsana Beyazıt, sen de bir şey söyle.
Cihangir haklı abi. En azından avı bekle, dönünce gidersin.
Babamla konuştum bile. Müsaade verdi.
Neden gidiyorsun? Yoksa...
Gelişimin bir manası vardı. Gidişimin de olsun istedim sadece.